Her cemiyette olduğu gibi Türklerde de insan küresinin biz ve biz olmayanlar diye kabaca ikiye ayrıldığını söyleyebiliriz. Romalıların Romalı olmayan herkesi barbar, Arapların Arap olmayan herkesi Acem şeklinde tanımlamaları gibi Türkler de Türk olmayanları tat şeklinde tanımlardı. Buna göre Türkler kendilerini diğer milletlerden ayırmakta ve kendilerini tatları idare etmekte hem mükellef hem de hak sahibi saymaktaydılar. Universalist devlet doktrininin ve cihan hakimiyeti idealinin taşıyıcı kolonlarından birisi budur. Bunun yanında atlı göçebe hayatının ve coğrafi şartların baskısıyla Türkler hem ziraatçı toplumlardan hem de atsız, demirsiz göçebelerden farklılaşmıştır ki bu farklılığın yol açtığı zorlukları bu serimizin ilk videosunda anlatmıştık. Bunun yanında bir takım iktisadi ve coğrafi nedenlerin etkisi ve zorlaması ile savaşçılık ve fetihçilik eğilimleri de bir zorunluluk şeklinde gelişmiştir. Bu eklentilere çağ için karşı konulamaz üstünlükteki bir teknoloji ürünü olan demir silahlar ve at eklenince de bozkır toplumu bu dinamizmlerini bir lav akıntısına dönüştürmüştür. Kısaca cihan hakimiyeti dediğimiz ideanın maddi şartlarının ve sebebinin bir kısmı da bunlardır. Bu sebeplere yine onlarla ilişkili bir başka sebebin de katılması gerekir. Devletin kutsallığı. İzleri bugün bile kuvvetli bir şekilde toplumumuza devam eden tarihi geleneğimiz devleti ve onun başında bulunan kişiyi, yani devlet başkanını yüceltmektedir. Hatta bu yüceltme bazen çok aşırı bir şekle bile varabilmektedir. Machiavelli'nin ifadesiyle Türkler ele geçirilmesi zor fakat bir defa ele geçirildikten sonra idaresi kolay olan bir millettir. Çünkü devlet kutsaldır ve devlet erki de hem dünyevi hem de uhrevi bakımdan korku ve ümit taşıyan dev bir güçtür. Devlet kendisinden çok şey beklenen en üst, en yüce, ulular ulusu toplumsal bir yapılanmadır. Fakat bazen bu nitelemede yetmez. Devlet öyle zamanlar olur ki kendinden sadece çok şey değil, her şey beklenen, en üstün, öylesine üstün ki bir anlamda bir yeryüzü tanrısı haline dönüşüverir. Bu itibarla devlet kademesinde olan, devlet gücünden pay alan kişiler ona olan yakınlıklarına göre onun bu yüceliğinden de pay alacaklardır. Ve tabi olarak bu payın azami kısmı ona en yakın kişi olan devlet başkanının olacaktır. Devlet başkanı devlet ile en çok eklemlenmiş olduğu için devletin bu ilgili konumundan en fazla hissedar olan kişidir. Günümüzde ise devletin en üst noktasında olan devlet başkanının şahsıyla hemen hemen devletin kendisi özdeşleştirilmiş ve bir bakıma insanüstü bir varlık zannedilmiştir.
Eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Binlerce yıllık devlet geleneğimizde hükümdara saygı olarak verilen bu yetki ve bu yetkiye olan itaat tek bir şart altında geçerli olmuştur. Töreye sadakat. Eğer hükümdar Türk töresine uygun bir davranış içinde bulunursa onun hükümdarlığı meşrudur ve devamlıdır. Peki buradaki töre nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır ki Tanrı'nın kut verip tahta oturttuğu Kağan'ı tahtından indirebilmektedir? Devletten mafya eserimizin amacından birisi de bugün adına töre demesek de Töre diye kabul ettiğimiz devlet başkanını tahtından indiren o gücün bugün nasıl onun dayanağı olduğunu anlamaya çalışmaktır. Yarını görmek için düne bakmak gerekir. Bu her şeyden önce olayları anlamak için şarttır. Geriye dönüp baktığımızda anlamayı arzu ettiğimiz şey ise bugünkü olup bitenlerin adını ister mafya babası, ister bakan, isterseniz devlet başkanı deyin, onların şahsından bağımsız olarak temsil ettikleri şeyi ele alıp ortaya bir sonuç ve çıkış yolu koymaktır. Kısır tartışmaların ötesinde kişilerden ziyade sistemin işleyişini anlamaya ve anlatmaya çalışma gayretidir. Yol haritamızı çizdiğimize göre bunları anlamak ve cevap verebilmek için fikri ve tarihi altyapısını beraber anlamaya çalışalım. Tarihi anlamak, tarihe genel geçer kanunlar koymaya çalışmaktan daha öncelikle ele alınması gereken bir konudur. Anlamak, tarih felsefesinde Herder tarafından icat edilen teknik bir felsefi terimdir ve şu anlama gelmektedir. Tarihi onu yapan ideler ve normlar türünden motifler altında kavramak. Tarihi fizik gibi genel geçer kanun ve kurallar altında değerlendirmek imkansızdır. Ama katı olmamak kaydıyla onda da bazı kanun ve kaideler arama hakkımız vardır. Bunlardan birisi Voegelin'in işaret etmiş olduğu tarihi hiyerarşidir. Tarihi olayların ard arda dizilişidir ve bir diğeri de yine Herder'in işaret etmiş olduğu gelenek ve birikimdir. Hiyerarşi, tarihi varlığın tesadüfler alanı olmadığının göstergesidir. Gelenek ve birikim ise insanı hayvanlardan ayıran şeydir. Gelenek ve birikim olmasaydı insan sadece biyolojik bir varlık olarak kalır ve asla tarihi bir varlık olamazdı. Yani insan insan olamazdı. Şimdi şöyle bir neticeye varmış olduğumuzu söyleyebiliriz. Tarih bir tesadüfler, başıboşluklar alanı değildir. Öyle olsaydı bir kaos olurdu ve bu durumda da hiçbir surette kavranamazdı. Çünkü insan zihni kaosu değil, kozmosu kavramaya kabiliyetlidir. Fakat yine aynı tarih katı kurallara tabi olan bir alanda değildir. İnsana tabi olmakla kesin bir şekilde belirlenebilir ve tanımlanabilir olamaz. Tarih ilmi, fizik ilmi gibi bir bilim olamaz. Onda her zaman için genel geçerli katı kanunlar aranamaz. Her tarih değerlendirmesi ister istemez tarih değerlendiricisinin bulunduğu konuma göre farklı olacaktır. Ve özellikle her tarih değerlendirmesi değerlendirilen, ele alınan tarihe göre de farklı olacaktır. Bu sebeple dünyadaki tüm milletlerin tarihlerini aynı değişmez kritere göre belirlemeye kalkışmamalıyız. Her milletin tarihini kendi ide ve normlarının ışığı altında kavrayabiliriz. Böyle yapmak o milletin tarihini anlamaktır. Aksi ise yargılamak, mahkum etmek olacaktır. Öyleyse Türk tarihi de ancak kendi özel şartları çerçevesinde onu yapan ideler ve normlar türünden motifler ışığında anlaşılabilecektir. Şimdi bundan önce kısaca anlatmaya gayret ettiğimiz üzere Türk siyaset ve devlet kültürünün en temel kavramlarından birisi universalist devlettir. Universalist devlet dünyanın bütün varlıklarının fiziki merkezi olması gibi Türk yurdunun da bütün dünyanın siyasi merkezi olması demektir. Eski Türk efsanelerinde Türk yurdunun bütün dünyanın fiziki merkezi olduğu şeklindeki söylemler bu fikrin efsaneleştirilmiş şeklinden başkası değildir. Dikkat edilecek olursa universalist devlet doktrini Türklere bütün dünyayı yönetmek ve düzene sokma konusunda bir görev yüklemektedir. Bu alelade bir dünya ihtirası, sıradan ve basit bir ele geçirme, sömürgecilik zihniyeti değildir. En eski zamanlardan Osmanlı'ya varıncaya kadar tüm Türklerin devletlerinde mevcut olan Göktürklerde ve Osmanlı'da zirveye çıkan bu anlayış çok kutlu ve soylu bir temele dayanmaktadır. İslam öncesi dönemde kök tengri ile temellendirilen universalist devlet doktrininin İslam döneminde İslamileştirilmek suretiyle almış olduğu şekil olan Nizami Alem doktrininin teorisi çok kısaca budur. Şu halde universalist devlet ya da nizami alem doktrini ilahi olan bir vazife olmaktadır. Yani her ilahi vazifede olduğu gibi bir bilgeliğe dayanma mecburiyetinde olacaktır. İşte burada söz konusu etmiş olduğumuz bilgelik töredir. Türkler fetihçidir, nizamcıdır ve törelidir. Türk devletleri hep büyük ve güçlü olmuşlardır. Bu ise kanun ve nizam gerektirir ki bunu sağlayan töredir. Töre böylece bir yandan kanun ve nizamın ana dayanağı olurken kendisi de başka bir şeye dayanmaktadır. Bilgelik. Bu sebeple töre demek öncelikle nizamı alem bir devlet için şart olan bilge bir düzen demektir. Bunun içindir ki töre gayrimeşru, kaynağında meşruiyet bulunmayan, hikmete dayanmayan, kutsuz kuvvetin meşruiyetini zorbalığından alan kuvvetin, anarşinin ve kaosun tam zıttı, ezeli ve ebedi düşmanı demektir. Bu iki video neticesinde izlediğimiz yoldan şöyle bir çıkarım yaparsak sanırım bir sonraki videomuz için de yol haritamız belli olmuş olur. Devlet ve onun kutsallığı Oğuz Kağan'a dayanmakta ve o da bu kutsallık yani kutu Tanrı'dan almaktadır. Bunlar mitolojik anlatımlardır ve bir milletin tarihi kodları hakkında bilgiler verirken hem yazılı hem de sözlü edebiyatına büyük katkıda bulunur. Bu tespiti yaptıktan sonra şunu da ekleyebiliriz. Kut her ne kadar Tanrı'dan alınsa da kut sahibinin değişimi için yine insan gereklidir. Bunu sağlayan da bilgece kurulmuş bir düzendir. Bu düzenin adı da Bozkır kültüründe töredir. Töre binlerce yıllık bir arada yaşamanın getirmiş olduğu kültür ve toplumsal kuralların bütünüdür. Toplumun içinden çıkan hükümdarın da buna uyması beklenir. Eğer uymazsa yine o kurallar sayesinde tahtından indirilir ve kut el değiştirmiş olur. Biraz önce de değindiğimiz gibi her milletin tarihi kendi özel şartları altında incelenmeli ve buna göre yorumda bulunulmalıdır. Bugün ülkemizin en büyük sorunlarından biri olan hukuksuzluk ve adaletsiz uygulamalar bu bilincin eksikliğinden kaynaklanıyor. O yüzdendir ki devlet demek medeniyet demektir diye başladık. Ancak hiçbir medeniyet yoktur ki adaletli olmadan ayakta kalabilsin. İşte adalet töre, töre de meşruiyettir derken kastımız budur. Bu açıdan bakıldığında gündemi allaş pamuğuna çeviren ve oradan oraya atan, kendisini farklı tanımlasa da halkın gözünde mafya olarak yer eden biriyle devlet yetkililerinin ağız dalışı daha iyi anlaşılacaktır. Temelinde hukuksuzluk ve karanlık vardır. Bu karanlığın boğduğu insanlara da işte bu yüzden aydın denmektedir. O aydınlarımız bu karanlığın tehlikesini gördükleri ve taşıdıkları sorumlulukların bilinci gereği medeniyetimizin ışığı hep yansın diye mücadele ettiler. Bilgece bir birikim ile dünyaya nizam verecek adaletin tesisi için hak ve hukuk dediler. Bugün isimler ve konuşulanlar farklı olsa da aslında konunun özü budur. Ne haç ve hilal ne şer odakları tartışması. Sorun sadece hak ve hukuk meselesidir. Bugün bile geriye dönüp bakınca aydınlarımızın canavarca boğuluşu içimizi sızlatmaktadır. İşte bu yüzdendir ki tarihimizin derinliklerinden, töremizden, aydınlarımızdan, medeniyetin ve cumhuriyetimizin faziletlerinden miras almış olduğumuz çerçeve içinde bugün yaşanılanları anlamaya ve anlatmaya çalışacağız. Unutmayın, zor kapıdan girerse